Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu ahırımızın videosunu bazı arkadaşlar e, yorumlarda soruyordu. Abi nasıl yaptınız, güzel olmuş e, diye. Biz de sizlere e, basit bir şekilde gösterelim dedik. Hani çok büyük paralar harcamanıza gerek yok hayvan beslemek için. Böyle açık sistemde e, besicilik, hayvancılık yapabilirsiniz. Paranızın birçoğunu da hani ahıra, betona gömmemiş olursunuz. Özellikle bu işe yeni başlayan dostlar için. Çünkü maliyetler oldukça yüksek. E, bu şekilde de açık bir sistem e, yapılabilir. E, bu direkler e, Kalender Ustam daha bilir. E, telefon eski direklerinden yapılma.
Telefonda evet.
E, bu şekilde önüne bir musul. Bu taraf açık. Hani hayvanların yem yediği yer e, sacla kapalı. Rahat bir ortam olabilmesi için dışarıya da salınabiliyor. E, hayvanlar geldiği zaman.
Gezinti alanı.
Bu şekilde maliyetsiz bir şekilde ahır e, yapabilirsiniz. Bu şekilde besicilik yapılabilir. E, gayet de iyi sonuç alırsınız. Hem yarı açık, tam açık. Hayvanlar kışın üşümez, korkmayın. Karda kışta bu şekilde kalabilir. Ama sadece yazdan koyduğunuz hayvanlar kalabilir. Yani Aralık, Ocak, Şubat gibi hayvanı bu, bu şekilde buraya bırakırsanız hayvanların ölümlerine sonuçlanır. Bahar aylarında aldığınız, yazın aldığınız hayvanları böyle açığa koyarak besleyebilirsiniz kış boyu on iki ay boyunca. Kalender amcam yaptı burayı. Usta o. Ustam sen yine de anlat.
Şimdi malın ön tarafından yiyecek yerinden elli santim burası. Arasının mesafesi elli santim. Yüksekliği. Ha şura on yedi santim. Şurada otuz beş santim. otuz beş santim olduğu zaman aralarında tabii şunun iç, arasında demir var. Demir olduğunda mesela o tutuyor yani bu demirleri. Ondan sonra yukarı geldiğimiz zaman da şurası da malın yeme yeri rahatça içeri kafasını sokabilmek için on yedi santimdir burası da. Heh. Başka da yani bir, öyle bir zorluğu yok yani bunun yani. Yapılmayacak bir şey yok yani.
Basit de bir sistem.
Ama basit, basit bir sistem yani.
Yemenin yoncanı bu tarafa koy. Burada kar hayvanın önüne süpür. Şöyle gösterelim.
Çam direkleri atıyor.
Evet. Bu şekilde.
Telefon direklerinin yarısı gömülü.
Ana direklerini mesela şeyde atabilir, telefon direkleri de. Şöyle atma. Üstelik mesela bir atma atabilir yani.
Nasıl?
Şöyle şu direklerin atma atabilir yani mesafe yani. Şunlar var ya.
Mesela şu direkt kalın olmamış mı oraya?
Heh. Ha, işte o yük çekiyor onlar.
Öyle mi?
Tabii yük çekiyor onlar. Bunlar ara.
Ya oraya da atmışım bir tane.
Oraya baştan başa vardır. Orasının mesafesi geniş olduğu için.
Kaç tane? Ha, ara ara.
Geniş olduğu için.
Anladım.
Ha elinden gelirse buraya da at- atabilirsin yani. Burada da mesela üç dört tane bir şey var. Yetmedi yani direğim yani.
Hmm.
Yetmediği için abi bu da biraz sık attık yani şeylerin öbürlerinde yani.
Çam dallarını da sık at, atarsan, ne kadar sık atarsan o kadar iyi oluyor yani. Yani o aralara telefon direkleri atarsan çok iyi olur. Daha sağlam oluyor yani.
Serkan, buranın uzunluğu kaç metre?
Şimdi buranın uzunluğu otuz beş metre uzunluğu.
otuz beş metre baştan başa.
Buraya.
Heh.
beş metrede şurada var. Şurası otuz mu kaldı çıktığımız zaman?
Şurası beş buçuk, şurası dört metre.
Yani aşağı yukarı burada bir kırk kırk beş tane besilik dana besleyebilirsiniz arkadaşlar. Sadece yem yiyecek. Ondan sonra gider hani bu açıkta dışarıda e, danalar yatar.
Şimdi biz bir de bak şurayı da şey yaptık. Gezinti alanının orada yemiyorlar bak mesela. Oranın betonunu ince attık. Demirle e, orayı da çevirdik. Şu diğer taraflarda mesela bütün dört köşesi de aynı şekilde olabilir normal.
Olabilir.
İnce atılsaydı beton. Biz kalın attıydık. Orası olmaz da şurayı yaptık. Bir on beş hayvan da orada yiyor rahat.
Ya orası önemli değil. Önemli olan hani e, buraya göstermek.
Kapalı buraya yani.
Hem otantik de bir görüntüsü oluyor.
Hı, tabii canım. Yani görünüşü de iyi yani, güzel o gösterişi yani.
Evet. Hani bu tarafa yemini samanı yoncağı koy.
Tabii burada tabii. Bir önce yemdir, sılajdır.
Buradan da
Arabanın ne denk gelirse koyabiliyorsun yani.
aynen hakime de ahır yapacağım. Burası dursun. <laughs>
Yaparız, sağ yaparız öyle daha.
Tam bu biraz da şey usulü biliyor musun? Avrupa'daki hani ağaçtan falan yapıyorlar ya.
He.
Ona da benzer.
Es, eskiye dönük.
Evet.
Güzel görüntü kattı yani bir
Hı, tabii,
Evet.
ağaçlar.
görüntü yani. Şimdi şey çektiniz mi?
Kaç para gitti buraya Serkan?
Sadece burası yedi yüz, yedi yüz lirayı buldu.
Sacı, ağacı, ustası.
Sacı, ağacı tabi. Bunlar kilo hesabı satıyor bu telefon direkleri. Bunlar kilo hesabı aldık. on beşten mi aldık?
on dört tane aldım.
on dörtten aldık.
Hmm.
Sadece çok para tutuyor.
Saç şeyli değil mi?
Metre hesabı zaten sana.
Saç yalıtımlı mıydı?
Yok, yalıtımsız bu.
Yok. Düz.
Düz saç.
Düz. Ya beton da var tabi. Altını betonda bayağı para yedi.
Tabii canım, betonu betonu.
Yani yedi yüz yani yedi yüz bin liraya böyle kırk başlık, elli başlık.
Hayvanların durduğu yerde beton var sadece.
Aşağı yukarı bize bir milyara mal olmuş. Şurayla burası var.
Öbür tarafta buldu.
Şurayla beraber.
Diğer ahırın saçları var ya.
Orada var. Bura komple bir milyara buldu herhalde değil mi? Şura hariç.
İkisi buldu bir milyonu.
Tabii.
E şurayla.
İkisi bir milyon. He, oranın sacı var sadece.
Tabii. Var.
Şöyle buraya yedi yüz sekiz yüz liraya yaparsın.
Yapılıyor yapılıyor.
Yapılır sekiz yüz falan.
Ama şu demirleri saymıyoruz. Bunlar senin zaten.
Tabii bunlar saymıyor.
Tabii canım.
Onlar yok. Yani aşağı yukarı bir milyonu bulur.
Bir milyonu rahat bulur bu demirler.
Mal başı iki lira.
Çok demir var.
Şu anda geçer.
He?
Şu anda geçer.
Mal başı iki lira.
Geçer şu anda.
Kaç lira?
Biri geçer. Bizim yaptığımızda biri de
Mal başı.
iki lira.
Nasıl iki lira?
şimdi beş altı ay oldu.
kırk mal koysan iki lira. Ne iki lira?
Mal başı iki lira.
Ne mal başı iki lira?
Barınma yeri.
Nasıl iki lira?
He.
Var.
Mal koysan iki milyardan hesaplasan abi.
seksen milyar yapar oğlum.
Ne barınma yeri diyor.
seksen milyar yapar oğlum.
Fazla liradan seksen yapar doğru.
Evet, yanlış yapmadım.
<laughs> İftardan sonra görüşelim.
Olur normal yani bu işte.
yirmi milyar desen anlayacak.
Milyar da çok düşüyor.
Ne düşüyor?
Babaşı.
Tam yirmi lira olur, bir kere yapacaksın. Ya sen akraba halin yok ya.
Bunlar çok acı.
Biz yapsak kaç yapardık?
Bunu mu?
Bedava.
Bunu mu?
He.
Kızılırmak'ta ucuzmuş da telefon direkleri. Biz bilmiyorum, oradan alalım gelelim anasını. Valla elli altmış lira saralım gelelim.
Şey yapacağım tarlanın bir tarafını.
Şunlar sağlam bak. Bunlar var ya inşaat
Ne?
Tarlanın baş köşesini yapacağım.
He ya oraya yap böyle.
Yapacağım.
Valla.
Yapacağım.
Öbür tarafına şey yapma, bu tarafından benim de aklımdan geçiyor. Bu tarafına yap. Hani böyle bir şey.
Olur.
Kızılırmak'tan götür.
Şu baş tarafa yapacağım.
He. Kızılırmak'tan götürüyorum, orada ucuzmuş bu telefon direkleri.
Orada kaç liraymış?
Orada bunu arkadaşımın tanesi bir buçuktan, bir buçuktan almış.
uygun diyorlar diye.
He.
Abi Kayseri'de daha ucuz bu. Kayseri hep yeraltı fibere döndü ya.
He.
He, orada çoksa.
Kayseri'nin adasını alayım. Bizim memlekette her şey ucuz.
Eee tabii oraya buraya şey adam. Allah Allah.
Vallahi.
O zaman epey geleceksin transitte.
Ya bir yakın olsa. Sanayi orada ya, her şey orada ya.
O zaman o başka doğru.
Ha.
Bunlar çok para çekti. yirmi yedi milyar bir çekti. Ondan sonra bir baş daha çekti. Yetmedi yine aldık. Yetmedi ikinci sefer aldık. Şuraya yetmedi şuraya çektik. Ondan sonra burayı aldık. O çok çekti yani.
Hmm.
Telefon diyor. Şuraya tabii ya. O çok ya.
Ama güzel oluyor ya.
Ha güzel. Görüşü de güzel yani. Görüşü.
Biz de, ben de tarlanın köşe aynı böyle bir yer yapacağım.
He. Böyle bir yap.
Ya tam
Hiçbir şey atmasan da dursun böyle. Ha böyle dursun böyle.
Aynen.
Ben şimdi hiç mal atmasam böyle gidiyor ne?
Fantastik bir şey oluyor yani.
Ha. Ya yapılmış yapılmış ya.
Evet.
Şimdi yani.
Usta da iyiydi ama ha.
Ya ustalar iyi, ben ustalarımız kötü değil demiyorum yani.
Ustaları iyiydi ya.
Ustalar anlayın yani.
Ahmet Ustam sağ olsun yaptırıverdi.
Anlayan usta.
Evet.
Anlayan usta yani.
Evet.
Anlamayan olsa zaten yapamaz yani.
Yapamaz.
Daha mesela bak şöyle söyleyeyim. Şurası var ya, şu direkler abi.
Evet.
Bu direkleri biz kısa kestirdik. Normalde birazcık alçak oldu. Bu direk uzun olacak. Kaç metreydi baba bu? Dörden beşe mi kestirdik?
Şimdi orası doğru. Orasını ha sen oraya yaparken nasıl yapacağız? Burayı en azından dört metre yapacağız.
Daha büyük olacak.
Şuranın
He.
Şu akıntı aşağıya doğru inerken şurası daralmayacak.
Ben burayı yetmedi, burayı yetmeyeceğini
Geniş olacak. Yüksek olacak.
He, önce burayı yapıldı lan.
bilseydim burayı dört metre. Ha dört metre yaptırırdım.
Tabi.
Şimdi traktör aşağı rahatça girerdi.
Sonradan şey yaptık.
Yine giriyor ya zaten.
Ya giriyor. Ama yüksek yüksek duruyor.
Giriyor da şurası alçak oldu yani birazcık.
Bu kaç metre?
Heh.
Bu kaç?
Bu dört otuz.
Dört otuz. Kaç olacaktı bu?
Dört olacak olması lazım. Aslında Ahmet'le konuşuldu.
Dört otuz diyorlar.
Yok al.
Yok.
Bura üç, üç otuz, dört, dört yani.
He.
dört otuz dedi Ahmet Usta. Ahmet Usta'nın sonra da mesela biz yüksek dediler, bir şeyler dediler. üç, üç otuz falan yapalım dediler. Ahmet Usta'ya danıştı, onlar olur dediler.
Oraya yüksek oldu, oraya biraz daha yüksek atacak.
Tabii yükselecekti orası da.
Tabii canım.
Çünkü akıntıyı vermek için mecbur düşürdüler.
Evet.
Ya belki iki kademede olabilirdi de.
Ama motor giriyor. Bizim büyük motor oraya giriyor mu sana?
Girmez.
O önceki dediğin girdi.
O girmez. Bizim bu bile ya girer ya girmez.
Girer ya bu.
Valla bura dört altmış mıydı ya? Yok.
iki altmış beş mi?
Girer ya, bizim büyük motor da girer ya.
iki, iki altmış beş mi ne?
O kadar aşağı değil ya.
iki altmış beş mi? Öyle bir şey. Tabii iki altmış beş olur.
Şurada bet, beton beton var ya, birazcık yüksek yüksek atıyor.
Traktör o kadar büyük mü ya?
Ondan dolayı.
Neyse efsane yüz otuz beşlik var ya.
O
Evlere gelmiş.
Ya o yani girmesi daha rahat olur dedim.
giriyor canım.
Yüksek olursa.
Ya geçsene abi ya traktör orada bir şey yok ki.
Yüksek olsun diye yani.
Yani.
Onun için yani.
Ya ama traktörün orada bir işi yok ki yani.
Ya belki şuraya mesela yüksek olmuş olsa buraya iki kademe de çekebilirsin mesela. Şu aşağı iki kademe yapabilirsin yani.
Ama yani şuranın bu kadar yüksek olmasına bir gereği yok yani.
Ha yok, yok o kadar da yok yani. Dediğin gibi de yani.
Yani.
Ya şimdi yüksek olsa bunun çatı biraz yatık olur bak çatı. Farkındaysan şöyle yatık. Ama şuranın çatısı bak akıntısı çok güzel bak arkada.
Orada daha dik iniyor.
Ha, ha. İşte biraz daha eksikmiş olsa aşağı düşürür. O zaman traktör sürünüyor. Ama şurada dört metre olursa,
Tamam sığmaz hani yağmur akar.
Orijinal arkadaşlar.
şurada dört metre olursa yükseklik çok rahat olur.
Ha. Oranın dört metre olsa burada daha da.
Akıntı
Ama orada daha çok dik olacaktı bu sefer de.
nerede olacak?
Öbür taraf.
altmış altı model.
Dursun yani önemli değil de kar durmaz.
He.
Zarar gelmez ki.
Kar mı yağıyor ki ya?
Ya olsun ya ne olur ne olmaz ya.
Serkan çıkar kurar işini.
<laughs>
Gerçi böyle değil yani yüksekliği yani normal traktör giriyor
İyi.
Küreriz.
şey giriyor yani. Her açıdan iyi yani.
Ama şu pencereleri hep kapat biliyor musun?
Ya işte pencereleri kapatır onda bir şey yok. Dört duvarın başına gelir yani.
He, onun bir faydası yok orada pencerenin.
Ya ben de hani böyle şey yapmaydık yani bu aklımıza geldi. Mesela burada şimdi hava alırdık değil mi?
Evet.
Rüzgar neyin atma buradan girer çıkar dedik yani rüzgar.
Evet.
Duvarı yıktı ya buradaki.
Duvar yıktı onun için yani.
He.
O açıdan koydum ben bunları. Şimdi o hemen rüzgar camdan çıktı gidiyor yani. Yıkamıyor o zaman.
Şimdi ceyran yapar iki tarafını.
Ha, o kapatırım ben orada ne olacak ki?
Şu mayalıkları da örelim baba.
Duvar. Kedilikleri de öyle Serkan değil mi?
Kedilikleri.
Aynen. Oraları kapatalım. Çünkü oradan esmesin.
Ha.
Tabi tabi. Ne kadar enli, engelleyebilirsek iyi.
Ha, o ya bir şeydir.
Tabii.
Ya onu öreriz. İşte önemli şu arkasının şeyi nasıl yaparız?
Ya da balya azıcık daha yukarıdan dizeceksin, kapatacağız.
Balya dizildiği zaman kapanıyor zaten.
Aynen.
Hala kapatıyor.
Balya bittiği zaman açılıyor.
Evet.
Balya kapatıyor yoksa normalde.
Hala kapatıyor.
Kışın kapalıydı ya.
Bir hala sadece buradan yapacak.
Balya yığılıydı komple.
Sadece üstünden sadece alacak aşağı satıyor.
Ha.
Aklıma bir video geldi, çekeceğiz.
Traktörü baktı geldi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Söyle konu ne?
Ne?
Konu ne? İçeriği ne?
Başka bir konu ya, Allah Allah. Bununla alakası yok.
Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman.
Aynen, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şöyle güzel bir yer göstereyim dedik. Arkadaşlara yine bir faydamız olursa hani örnek olarak basit bir şekilde bu şekilde besi ahırları yapabilirler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.